Evet. Herkese günaydın.
Günaydın.
Bugün Kazancı koşusundayız.
Evet.
Bursa Masterlar Atletizm Kulübü'nün düzenlediği on dokuzuncu Kazancı koşusundayız.
Güzel bir hava da var.
Hava serin, yağmurlu. Yanımda Kadir var. İbrahim var. Bu Herkese günaydın.
Merhaba, günaydın.
Eksik. Ekip eksik bugün.
Ekipte eksikler var. Cihan abi yok, Mehmet abi yok Yunanistan'da. Bugün güzel bir koşu bizi bekliyor. Şimdi kitimizi alalım bakalım.
Ben de geliyorum. Hüseyin de geliyormuş diyor.
Evet, şu an kit sırasındayız.
Ben de geleceğim diyor. Ya gaza getirmek değil oğlum, ben onu şey biliyorum. Gaza mı geleceğim?
Akşamdan geleceksin buraya, ben geceden geleceksin, akşam ondaki
Ama bir tutarı olur insanın orada.
Bigalı'nın kitini mi alacaksın Kadir? Ha?
Aynen.
<laughs> Oo.
Bigalı
Merhabalar.
Çimtaş da burada.
Aynen öyle Çimtaş.
Aynen.
Kopamıyoruz.
Ha, Ali geldi.
Serdim uykusunu, bunu yattım.
Evet, kit sırası devam ediyor. Erkan hocam kit dağıtımını yapıyor. Yağmur da başladı. Hadi bakalım. Evet, ikizler toplandı. Ha Kadir?
İki, iki deli bir araya gelmemeli.
<laughs> Ekip, ekip yine buluştu.
Gene geldik. Sen dün niye gelmedin kardeşim?
Neco!
Biz dün dinlendik ya.
Neco neredesin Neco? Buradayım. Görüyorsun Neco burada.
Neredesin abi sen?
Neredesin abicim sen? Ha?
Buradayım, buradayım.
Bak ekip burada bugün.
Siz zirve yapmışsınız.
Evet.
Ekip burada gördüğünüz gibi.
Ha bak, bak pıtı pıtı burada adam.
Dün pıtı pıtıydık.
Ya adama sağlıyoruz bir bak adam burada.
Evet. Yalan ya yalan yalan.
Üç.
Adamın misafiri
Tabii canım. Biz hep
Adam akıllı
gelmiş oymuş buymuş
buradayız.
olumsuz şeyler.
hikaye.
Oo, Kobra Ersin'e gelmiş.
Oo Kobra Ersin gelmiş.
Vay kanka.
Kobra Ersin.
Ne haber ya? Kobra.
Sen ne yapıyorsun ya? Neredesin sen?
İyi bayramlar Kobra Ersin.
Yaşıyor musun?
Sağ ol.
Günaydın abi.
Ne oldu, ikisini buldun?
Tabii.
Ha, üçüncü de orada bak.
Biliyorum biz zaten ikizler gibi.
Üçüncü de orada. Uludağ Fatih. Üç, üçüncü de orada.
Evet.
O kim?
Melih.
Evet, herkes burada.
Ha değil mi? İkisi bak. Diğer üçüzüm orada.
Hazırlık yapıyoruz. Evet. Şu an hazırlanıyoruz.
Evet. Hazırlık sürecimiz tamamlandı.
Göğüs numaralarını taktı Kadir'le İbo.
Koşuya taktık.
Ben de taktım.
Taktılar bize. Valla.
Hazırız şu an. Ha, hava süper.
Numaralandık.
Dostum o karede ben de olmak istiyorum.
Evet.
Tamam, gel abi sen de.
Evet.
Seni sürekli takip ediyorum, kıskanıyorum zaten.
Sensiz olmaz.
Gel.
Gel. Ortaya geçeyim.
Merhaba.
Merhaba biraderim, gel. Sen de gel.
Zaten videodayız şu an.
Geldim.
Siz zaten hep üçünüz dördünüz hep aynı çekiliyorsunuz.
Biz grup grup takıldığımız için. <laughs>
Şunu açayım da anahtar var, kilitleme.
Ama ben ha.
Heh.
Bak e, ne diyeceğim, ben o kadar başarılı değilim.
Demesin.
Şeyinizi düşüreceksem samimi söylüyorum, çekilirim kenara.
Yok. Yok, sen de videoda çıkmış ol.
Olsun olsun. Önemli olan katılmak.
E, ha, video mu?
Video video.
Ha.
O zaman aynen, herkese başarılar.
Etkinliğe dahil olmak değil mi?
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar, sağ olun.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar.
Bak burada hızlılardan bir arkadaş daha var.
Uçan Bilal.
<laughs> Bilal var. Günaydın.
Başarılar diliyorum herkese.
Hadi başarılar.
Hadi gidelim oraya.
Hava fena. Hadi bakalım. Evet, starttayız. Kürsü alanımız da burası olacak. Yağmur hızlanıyor. Gözlük de mi aldın sen?
Ha?
Gözlük de almışsın.
Gözlük değil, gözleri şey yapma.
Evet, yağmur hızlandı arkadaşlar.
Gözleri şey yapmasın da.
Şimdi biraz ısınma yapacağız. Ondan sonra start. Hadi bakalım. Görüşürüz. Şimdi Kazancı'dayız.
Aynen, yağmur altında,
İbrahim'le beraber şu an ısınma yapıyoruz. Yarış böyle. Yağmurda koşulacak.
yoğun yağmur altında ısınma yapıyoruz.
Su gibi olduk şimdiden. Bakalım ama güzel olacak yarış. Serin.
Ne yağmur ne kar, kar, kar fırtına durduramaz bizleri.
Evet, hadi devam bakalım. Evet gençler.
Aa, kamera nerede kamera?
Kazancı'ya yağmurlu bir havada hazırız.
Ne yağmur hem de be.
Hazırız. İnşallah Gölpazarı'na doğru gider bu yağmur.
İnşallah.
Yangınlar çabucak söner.
Fena yağmur var. Ekiple ısınıyoruz. Hadi bakalım.
Sevgili arkadaşlar, yol üzerinde bulunan siyah aracın şoförü lütfen aracı çekebilir mi? Parkur üzerinde kalmış bir araç var, siyah.
Koşusuna tekrar hoş geldiniz. Son, evet, son iki dakika. Evet. E, müziğin sesini kısabilir miyiz lütfen? Teşekkür ederiz.
Evet, sporcular haricinde koridorda kimse kalmasın lütfen. Evet sevgili sporcular, Bursa Masterlar Atletizm Kulübü'nün düzenlediği San Siro'nun katkılarıyla düzenlenen on dokuzuncu Kazancı Dostluk Koşusu start alıyor şimdi. Hepinize başarılar diliyoruz. Hep beraber geri sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başarılar hepinize, başarılar.
Gelin, gelin böyle boşuna şey gerek yok.
Erkekler birincimiz Yunus Emre Akkuş. Bravo! Evet, son sürat finişe giden arkadaşlar.
Ercan Torun, Levent Bravo!
Ve kadın birincimiz geldi. Bravo, tebrikler. İbrahim Karasakal, Fatih Durmuş. Bravo, tebrikler. Bravo. Sporcumuz şu anda finişe doğru yaklaşıyor. Tebrikler. Son iniştesiniz. Bravo. Gülnaz Ayar geldi. Tebrikler Gülnaz. Ayağına sağlık. Ve Arif, Arif Yılmaz. Tebrikler. Çok iyi gidiyorsun. Bravo. Ve yine Bursa Koşu Akademisi'nden Fikret Esengiller şu anda finiş koridoruna girdi. Tebrikler Fikret. Bravo Fikret. iki yüz doksan numaralı Fikret. Bravo, ayağına sağlık. Ve Fatih geldi, üç yüz elli yedi numara. Samet, Samet şu anda finişe doğru. Ve iki yüz on yedi Erkan geldi. Ayağına sağlık Erkan. Evet, iki yüz altmış altı numara Ertan abi hoş geldin.
İyi be Kadir, iyi geldi yine.
Harikasın, çok iyi bitirdin. Hasan Kadir mükemmel. Ve iki yüz kırk bir numaralı sporcumuz, harikasınız. Arkadaşlar coşku verelim lütfen bitiren sporcularımıza. Evet, yorgun sporcularımız son gayretleriyle şu anda finişe giriyorlar. üç yüz yetmiş üç numaralı sporcumuz, ayaklarına sağlık, harikasın.
Yarışı bitirdik. Zorladı.
Ve iki sporcumuz daha geldi.
kırk dakika.
Kadir de iyi geldi.
dört yüz yirmi bir numara.
kırk dakikanın altında geldik.
Lütfen hemen buraya bir e, sağlık desteği.
İyi geldik. Ama senin olması güzel oldu.
dört yüz yirmi bir numaralı sporcumuza sağlık desteği acilen.
Kadir de güzel geldi Kadir.
Ve dört yüz otuz numaralı sporcumuz geldi. Tebrikler. Esra geliyor. İsmini göremedim. Tebrikler, ayağınıza sağlık. Ve beş sporcumuz aynı anda geliyor. yüz elli yedi numara, üç yüz seksen altı Kerem ve kadın sporcularımız yüz on altı numarayla iki yüz yirmi bir numara ve üç yüz doksan iki numaralı erkek sporcumuz şu anda finişi geçti. Tebrik ediyorum.
Son düzlük. Seda görüyorum seni.
Evet, Bilecik ekibi de burada. Rıza abiler.
Gördüm seni, ha gayret. Süpersin, süpersin.
Erkan, ayaklarına sağlık, emeklerine sağlık.
Evet, Yıldırım ekibi de burada.
Organizasyonda büyük emeği var Erkan'ın. Teşekkürler.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti yarış. Her şey çok güzeldi. Organizasyon güzeldi. Yağmur da yağdı. O da güzeldi.
Serinde koşmuş olduk.
Sakat, sakatlıksız bir şekilde bitirdik yarışı.
Aynen.
Burayı koşmak isteyen vatandaş Sağlık Parkı'nda antrenman yapması lazım.
Aynen.
Sağlık Parkı'nda tam tur dönen burada avantajı yakalar.
Ya da Kaplıkaya'ya çıkması lazım, değil mi?
Evet.
Aynen. Onları yapıyoruz biz orada.
Evet.
Aynen. Hadi bakalım.
Evet abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşmek üzere. Efendim. Uçtun yine anasını satayım.
Ya bak
Hadi abi tavuk pilav yiyelim ya.
Oo! Bursa Masterlar ekibi burada.
Hadi ya. Bursa Masterlar bu.
Görevli Erkan Hoca.
Evet. Nasıl etkinlik nasıldı?
Güzel, süperdi.
Süperdi. Her şey çok mükemmeldi.
Forma nasıl?
Formalar harikaydı.
Forma da çok güzel.
Göğüs numarası nasıl?
Bu da çok güzel.
on numara.
Eyvallah sağ
Yarış da güzeldi.
Her şey mükemmeldi.
Teşekkürler beyefendi.
Hava da çok süperdi.
Hava mükemmel.
Güzel koştuk.
Hava mükemmel.
Güzel koştuk.
Kazancı şaşırtmadı bizi yine.
Aynen, aynen, aynen.
Sürpriz. <laughs> Sağ olun beyefendi.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi yemek yiyelim.
Hadi görüşürüz.
Hadi tavuk pilav yiyelim.
Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Evet, şu an yarışı bitirdik. Yemeğimizi yedik. Şöyle Kazancı muhtarın yerindeyiz. Yarış alanındayız. Şimdi töreni bekliyoruz. Şimdi töreni bekliyoruz Erkan Hocam.
Bana ben vereyim mi?
Kupam yok ki.
Yok mu kupan ya?
Yok.
Olmadı şimdi.
otuz dokuz elli yedi geldim. Yaş grubunda on, genelde otuz yedinci ama çok iyiler var yani.
Evet. On mu? İyiydi değil mi?
İyi. Kendi, kendi seviyeme göre iyi gelmişim yani. Şu anki antrenmana göre bu.
Birlikte.
Geliştirmeye devam.
Şu beyefendi kaçıncı geldi?
O bir geldi. Gel.
Göster beyefendiyi göster.
İyi, birincimiz o. Evet, gelişmeye devam.
Teknolojisinden belli. <laughs>
Ya
Evet İbo.
Ce
Şey, anlat bakayım nasıl geçti?
ee, yağmurlu havada ısınma yaptık.
Heh.
Isınma yağmurlu oldu.
Çok acayip bir ıslandık değil mi?
Onun haricinde start başlamasına on dakika kala yağmur kesildi, güneş çıktı. Rampa aşağı hızlı koştuk.
Süre...
Yolda toparladık biraz.
Evet. Süren kaç geldi?
Sürem otuz altı dakika kırk sekiz saniye falandı.
Tamam.
Ona rağmen çok güzel yarış oldu.
Çok iyi geldin, bravo.
Bursa Master'ların emeklerine sağlık. Sunum yapan Bursa Koşu Akademisi'nin hocaların emeklerine sağlık.
Herkese teşekkür ediyoruz buradan.
Herkese teşekkür ediyorum.
Evet, tamam bakalım. Şimdi töreni bekliyoruz. Değil mi?
Şimdi ödül, ödül töreni bekleyelim, kupamızı alalım.
İbo kupasını alsın. Bize yok ama olsun.
Evet. <laughs>
Biz gelişmeye devam. Aa, burada ultracılar da burada.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bak ikiz. Arkadaş çekiyor bizi.
Heh.
Evet. Ne diyorduk?
İkizler buluştu.
Koşacak parkur çok ama koşacak adam yok.
Evet.
Rotamız çok, koşmaya adam yok.
Rotamız çok. Arkadaşlar Uludağ'a bekliyoruz sizi.
Mottasıyla
Herkesi, herkesi bekliyoruz. Herkes gelebilir.
Uludağ'da koşacağız.
Fatih'cim sen de dahil olmak üzere. Seni de bekliyoruz.
Zayıf.
Seni de bekliyoruz. otuz değil, otuz değil. Zirveye bekliyoruz seni Fatih.
Ha, zirve. Zirve ayrı.
Ee, Uludağ bizim.
Ona göre.
Sporcumuz, şampiyon kadın sporcumuz Sabahat Demir alkışlarla geliyor.
Tebrik ediyoruz.
Sporcularımıza, genel kategoriye giren sporcularımıza aynı zamanda para ödülleri de var organizasyon tarafından. Birinciye altı bin T L, ikinciye dört bin, üçüncüye de iki bin T L para ödülleri var. Fatih Bey takdim ediyor şu anda.
Üçüncümüz nerede?
Üçüncü spor. Tanya burada.
Tanya. Hoş geldin Tanya. Welcome Tanya.
Ayrıca sponsor ödülleri kendilerine takdim ediliyor.
Ödüllerimiz çok yüksek, fazla. Erkek genel klasmana geçiyoruz. Ee, öncelikle ödülleri vermek üzere San Siro Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Benli'yi buraya alalım lütfen.
Güzel bir vlog çek.
Ömer Bey burada mı?
Instagram'da paylaşırız.
San Siro'dan Ömer Bey, sizi buraya alabilir miyiz?
Veya tems-, temsilci
Evet, genel erkek kupaları da bu tarafa alalım.
Ömer. Ömer Bey hoş geldiniz. Ee, üçüncüden başlıyoruz. Ee, üçüncümüz Harun Şimşek. Alkışlarla alalım kendisini. Bravo Harun. İkincimiz Ercan Geleş. Tebrikler Ercan. Ve birincimiz Yunus Emre Alkoş.
Tebrik ediyoruz, ayaklarınıza sağlık, harikasınız.
Tebrik ediyoruz beyler. San Siro Yönetim Kurulu Başkanımız Ömer Benli ödülleri takdim ediyor kendilerine. Tebrik ediyoruz. Ercan Geleş.
Evet Ercan, nerelerdesin?
Ercan Geleş. Ee, temsilen birisi de gelebilir arzu ederseniz. Yakın arkadaşları varsa. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Ahmet alıyor onun yerine ödülünü.
Bir anı fotoğrafı da alalım lütfen hızlıca.
Ercan, dört bin liranın yarısı gitti.
Şampiyon. <laughs> Kestik. Bir fotoğraf da alalım hızlıca.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Tebrik ederiz.
Evet, şimdi paralimpik sporcularla devam ediyoruz. Ödüllerini vermek üzere muhtarın yeri tesisleri işletme sahibi Sayın Yakup Fidan'ı davet ediyoruz.
Yakup Bey.
Evet, Yakup Fidan.
Abicim boğaz ya.
Ömer Fidan'ı, evet, e, oğlu Ömer Fidan burada. Kendisi paralimpik sporcuların ödüllerini verecek. Dört tane paralimpik sporcumuz var. Hepsini kürsüye davet edeceğiz. Dördüncü olan sevgili Burak Tetik. Alkışlarla. Üçüncü sporcumuz Ahmet Dursun. İkinci sporcumuz Osman Yekta ve şampiyon İbrahim Karasakal.
Oo, bravo İbo.
Bravo. Bravo beyler. Yavaş.
İbo. İbo. Tamam. İbrahim. Tamam, okey. İbrahim.
Evet, tebrik ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Tebrikler.
Evet, paralimpik sporcularımıza büyük bir alkış. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Bravo İbrahim.
Hızlıca bir hatıra fotoğrafı da alalım.
Bak bakayım İbo hadi.
Al al kendini al, kendini al.
Heh, hadi çekiyorum.
Yukarıyı kapattı ama. Bravo.
seksen seksen dört yaş kategorisinde
Tebrik ederim.
Emrullah Gülşen.
Alkışlarla çağırıyoruz. Bravo.
Bravo Emrullah Bey. Ödülünü vermek üzere
Ne var vermişler bakalım. Oo, iyi şeyler var.
Kestel Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın Turan Yavuz'u davet ediyorum. Turan Bey buyurun lütfen.
Oo, bakın öyle. Çok güzel.
Evet, Emrullah Bey'in kupası.
En genç yarışmacımız. Tebrik ediyoruz.
Ülke ocakları bize dayak yiyecek.
YouTube videosu. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Kendinizde Yok.
Yap.
Yaş grubunda olmuyor.
Yaparsın abi, yaparsın.
Zamanla. Çok ileri var. Sizin gibi.
Rıza Yıldırım. Bravo.
Tebrik ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ödülleri vermek üzere sevgili Rahime Çotuğ'u davet ediyoruz. Bursa Masterlar, Masterlar Kulüp Başkanımızı buyurun lütfen.
Rıza abi bak fotoğrafa çekin.
Tebrik ediyoruz sizleri.
Evet, güzel de pozlarını verdiler. Harikasınız. Tebrik ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi on sekiz otuz dört erkeklerle devam ediyoruz. Üçüncümüz Muhammed Ayar. İkincimiz Sezgin Uluhan ve birincimiz Muhammed Bilal Osman. Tebrikler. Ödülleri vermek üzere Bursa Masterlar Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Orhan Kahraman'ı davet ediyoruz.
Evet, Orhan Kahraman ödüller için size ön tarafa alabilir miyim?
O zaman hızlandırıyoruz. Ee...
Bu yaş grubunun ödüllerini vermek üzere Kazancı Köyü.
Sağda sağda. Sağdaki.